Ah. İşte nihayet İstanbul Nişantaşı Üniversitesi 1453 Sarıyer Maslak Ayazağa'dayım. İşte bu en sevdiğim okulda başıma ne gelebilir ki? Evet, ilk gün. Hadi arkadaş edinelim. Merhaba. Merhaba, benim adım da... Neyse boş ver. Öncelikle çoğu şeyin mekruh olduğunu belirtmek isterim. Ve cümle içerisinde aniden diyalog halindeyken selamun aleyküm diyebilirim. Oldukça dinime bağlıyım. Senin de ağzına sıçarım. Ha? Anlık karar nedeniyle saçımı boyattım ve seninle de arkadaşlarımı bitiriyorum. Bye bitch. Okay. Tam yenilerini bulacağız mecbur. Merhaba, benim adım Mert. Merhaba. Merhaba, benim adım Elvan. Bana bazen enayi de derler. <laughs> Ha. O kim? Bu da arkadaşım Semra. Biz arkadaş mıydık ya? <laughs> Ha. Ne haber Semra bende? Ne olacak? Hı? Harika, sizinle arkadaş olmalıyız. Ne haber ya? Saçmalamayın canım, sadece flörtleşir geçerim. Ah, dersler harika ilerliyor. Peki Nişantaşı Üniversitesi'nde ne gibi dersler öğrendim? Özellikle temel hukuk dersi benim için harikaydı. Bir şey diyeceğim, bu imza kağıdı ne zaman gelecek? Yok, yeter. Yeter, hayır. Durmuyorum ben burada. Durmayacağım, hayır. Yok abi, ben bu okuldan nefret ediyorum, tamam mı? Ben...
Ben bu okuldan nefret ediyorum. Ben daha çok çalışacağım. Boğaziçi'ne yerleşeceğim. Anlıyor musun? Boğaziçi'ne yerleşeceğim. Ay, birinden hoşlandım. Ya çok hoş çocuk aslında, biliyor musun? Ne yapsam, açılayım mı? Açılıyorum. Açılacağım. Senden hoşlanıyorum. İntikam almak için kakül bıraktım. Şimdi onlar düşünsün. Hiçbirinin benimle uğraşmasına asla izin vermeyeceğim. İşte yeni dönemde başladı. Alo. Ya evet. Ha evet. Döneceğim, tamam, döneceğim, bir dakika. Hı hı. Ne olmuş? Ne dedin? Ha. Gençler. Yeni dönem. Yeni saç. Oha, herkes yenilenmiş. Kakül bırakmış. Biri saçını açmış. Bizim de bir şeyler yapma vakti gelmiş canım. Onun için tabii ki de saçımı boyatmadım. Ne haber ya? Ay, saçmalamayın, takıntılı falan değilim. Ya abi hayır ya, ciddi mi bu? Ya bu ciddi mi? Ya Elvan, Elvan tamam, sakin olur musun? Biraz sakin ol. Ya bak, herkes bizi dinliyor.
The next day.
Ay Allah kahretsin, çok boş geçiyor. Allah aşkına bak, okulun son günü. Bir şey olsun istemiyorum. Adam akıllı bak, sakince lütfen Mert, lütfen. Lütfen bak. Evimize gidelim, sağımıza olup Allah'ını seviyorsan bak ne olursun. Dönem son bir şeyler yapılmasa. Dönem son sıçtım herkesin ağzına. Kan vermek istemiyorum artık. Artık öleceğim. Kafamı vurdum. Kan verdim. Yeter. Yeter. Benim de bir canım var. <laughs> E bana ne düşüyor burada? E ben hiçbir olaya dahil olmadım. Bu ne?